Ben senin yerinde olsam.
Sen kimsin benim yerimde olacaksın lollipop? Bir kendi tipine bak, bir de bana bak.
Biz size gül uzattıkça siz dikenine takıldınız. Zaten gülü sevseydiniz dikenine de katlanırdınız. Bundan sonra da artık sapını alırsınız.
Smut off your face. No! I want to be a pretty girl. Well, you're not a pretty girl.
Hayır, fıstık gibi.
Gelin olmuş lan düğünü de bu gece. Kefenimi hazır et, gidiyorum ecele. Anne yardım et benliğime. Onun yüzünden ağlıyorum anne. Azrail kapıda nöbetimi tutuyor. Anne yardım et, oğlum ölüyor.
Okuldan eve geldim ve telefonumdan çılgınlar gibi internete girdim. Daha sonra bir şey fark ettim, Wi-Fi'ye bağlanmamışım.
Feyzullah'ın babasının adı neydi?
Alexander.
Kesin yalandır.
İndir kaldır.
Ferahlandır.
Antep sucuğu.
O kimin çocuğu? Ne kokuyor? Yanık kokuyor.
Feyzullah yine.
Tamam yeter.
Onun ismi Beka'dır. Ponçik ponçik bakıyor. Kalbimi yerinden oynatıyor. BK olmazsa olmaz. Yerim ben onları.
Şimdi Barışus Öjanus odasına hoş geldin. Bu odada hiç bilmediğin bir şeyi bir dakika içinde öğrenebileceksin. Şimdi bu duvardaki Japonca yazıyı okuyabiliyor musun?
Hayır abi.
Şimdi benden sonra dediklerimi tekrar edeceksin. Orama koma burama ko.
Orama koma burama ko.
Tsubasa.
Tsubasa.
Toyota.
Toyota. Sıcak bir havuzdan bahsediyor abi.
Nasıl lan, okudun mu cidden?
Rezalet rezalet.
I'm a boss, I'm a bitch and a boss, I'ma shine like glass. I'm a bitch, I'm a boss, I'm a bitch and a boss, I'ma shine like.
Eziyet verer mi seven sevene? Yandırdım kalbimi aman, ey kaşlara keman, beni derde salan yar. Sen
Karanlıktan gelecekler, önünde dikilecekler, sarı sarı dişleri olacak, sivri pençeleri olacak. Yakalayacak sanacaksın ama hep sen kazanacaksın.
Ödülünü açıyorum. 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 Açıyorum.
Beni çekemiyorsunuz, bari halay çekin.
Like I should. When in dark, walk around the neighborhood.
Aren't you the guy who tried to hurt me with
Şurup, turp gibiyim turp turp. Ben ateş sen barut. Öptüm seni şa.
Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi ya. Tam yüzüne dalmışken çizmiş kendi resmini ya.
Mete, annenler bize oturmaya geldiler. Sen niye gelmedin? Ben her gün sizdeyim Niloya.
Burası Iğdır'ın meşhur bir köyü Kulüken. Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben seni severim, sana yemin ederim. Ben seni severim, sana yemin ederim. Sen beni sattın, ellere gittin.
Gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.